Selamlar, ben Semih. 12 saattir aralıksız yeni gelen Goblin Ligi'nde oynuyorum ve şu an dünyada 84.'üymüşüz. Oyuna geçelim, ben size durumu anlatayım. Biliyorsunuz arkadaşlar, oyuna yeni Goblin Kupa yolu geldi ve Goblin Kupa yolunda da yeni Goblin makinesi kartını veriyorlar. Bu yüzden de herkes bu kupa yoluna abandı ve şu anda burada da dünya sıralaması oluştu. Ve biz bu dünya sıralamasında çok yüksekte oynuyoruz. O yüzden bildiğiniz kupa videosu ama Goblin yolunda. Haydi bakalım. Mızraklı ile başlayalım. Bol şans diyelim. Emojimizi yollayalım. Siz de benim gibi Goblin makinesini açana kadar bu desteği kullanabilirsiniz. Yani benim işimi gördü, gayet güzel bir deste. Bu arada şu yeni kart var ya, Goblin yıkıcı. Onu durdurmanın bir taktiğini buldum. Goblinleri yavaşça önüne bırakıyorum. Kule hiç vuramıyor. Çok dengeli bir kart olmuş. Köstebekle ilk atağımızı yapalım. Herkes Goblin kullandığı için çok fazla insan da atıcı almaya başlamış. Tesla'mızı şöyle atarsak ana kulemizi belki açabiliriz. Ama atıcı birazcık dışarıdan geldiği için muhtemelen açılmayacak ana kulemiz. Goblin yıkıcı artı Valkyrie'yle dev Goblin'i savunalım. Çok az vuracak. Arkadaşlar şimdi size çok özel, çok hayat kurtarıcı bir taktik vereceğim. Bu Goblin kupa yolunda oynarken karşınıza bir sürü dev Goblin gelecek. Garantisini veriyorum. Siz şöyle tutarsanız çok daha iyi olacak. Bina dikmek yerine kartlarınızla savunun. Ve bu şekilde çok fena zarara giriyorlar ve ne yapacaklarını şaşırıyorlar. Ben hep maçları öyle kazandım. Hiç bina dikmekle falan uğraşmadım. Valkür attım, Goblin yıkıcı attım. Rahat rahat savundum. Şimdi çok özel bir köstebek taktiği yapacağım. Köstebeği arkaya doğru atacağım. Atıcı atacak. Goblin yıkıcıyla da alan vuracağım atıcıya. Goblin laneti de atalım, zayıflasınlar. Oh ne güzel vurduk ya.
Green is great.
Bravo be, bir de kuleye vurdu. Gördünüz mü, rakipte atıcı olmasına rağmen köstebeği nasıl çalıştırdık. Bu arada ben yeni büyü hakkında yanılmışım. Büyünün asıl olayı kartları gobline çevirmesi değil. Rakibin kartlarını inanılmaz zayıflatıyor. Bu yüzden şu an oyundaki iki hile karttan bir tanesi. Kuleye doğru koşacak, o yüzden Tesla attım. Size birazdan Goblin lanetinin asıl işlevini göstereceğim arkadaşlar. Yani böyle bir şey yok. Karşında golem olsa dayanmıyor. İzleyin şimdi. Goblin lanetiyle zayıflatıyorsunuz. Koca dev Goblin eridi.
Hemen köstebekle bitirmeye çalışalım bu adamı.
Favorite color.
Destemizde Valkür falan çok çalışıyor arkadaşlar. Zehri de bıraktım. Ve bu maç burada kopar. İlk maçı kazandık arkadaşlar. Gittikçe sıralamada yükseliyoruz. Böyle devam edelim. Direkt köstebekle başlayalım. Elinde güzel cevap varmış. Tesla'mızı dikelim. Ben şu yeni karta karşı sürekli artık bina dikmeye başladım. Çünkü bir anda koşmaya başlıyor. Çok tehlikeli o. Özellik basarsa Valkür atarız. Şöyle dartı da vurmaya çalışacağım Valkür'le. Hemen mızraklı. Şimdi köstebeğimizi sallayalım. Elinde iskelet kral yok. Tomruk da yok. Goblin laneti Goblin'e çevirsin. Oh! Çok iyi vurduk. Ben bu yeni kartı oynamayı öğrendim arkadaşlar. Eğer oyunda güçlü bir kart varsa bunu kendi avantajımıza çevirmemiz lazım. O yeni kartı sürekli bizim iyi kullanmamız lazım ki diğerlerini fark atalım. Önümüzdeki günlerde de bunu deneyeceğim arkadaşlar. Haydi bakalım. Bu arada yeni güncellemeye bayağı bir eleştiri gelmiş. Evet, alıştığımız düzenin bozulmasına doğal olarak tepki gösteriyoruz ama bence o kadar da kötü bir güncelleme değil. Yeni kartlar dışında, yeni kartların gücü dışında daha doğrusu. Onlar dengelenince bence güzel bir dengeleme, güncelleme olur. Ama fikirlerinizi yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. Bu benim kendi kişisel fikrim kesinlikle. Bence o bomba kulesine gerek yoktu. Şimdi arkadan Goblin yıkıcı bırakalım. Köstebekle Goblin yıkıcı bence çok güzel bir combo oluyor. Öbür tarafa köstebek attığım anda ulti basacak. Çift taraflı saldıralım.
Green is my favorite color. Terror's time.
Oh, yine Goblin yaptık. Arkadan Goblin yıkıcıyla alan vuralım. O kalabalığa zehir. Gene bir köstebek sallayalım ya. Elinde iskelet kral yokken. Tesla dikersek sonra Goblin yıkıcıyı da öldürür. Desteği döndürelim. Ultimizi dolduralım.
Greeny goes greeny.
Şimdi ultimizi basalım. Hazır mısınız? Tam o anda köstebekle sallıyorum.
My three devious darlings. Oh, green is great. Go make mommy proud.
Orada bir sürü goblin çıksın.
Maç hala başa baş gidiyor. Nasıl bilmiyorum. Sanki biz baskıcıymışız gibi hissediyorum ama maç gerçekten başa baş. Yine Tesla dikeceğim ama önce şuraya bir zehir atalım. Çok iyi tuttuk hiç vurdurmadan. İki tane goblin yıkıcı yapalım. Bence çok güzel gözüküyorlar yan yana.
Goes.
İki taraflı saldırmaya çalışacağım. Böylesi daha iyi.
Goes.
Vur goblin yıkıcı. Bravo be. Şimdi aklıma geldi. Yeni goblin makinesini açacağız şimdi arkadaşlar. Bütün herkes şu anda Goblin yolunda oynuyor sırf bu kartı alabilmek için. Bir de markete teklif getirmemişler. O yüzden çok mutluyum. 12 saatlik emeklerim sonunda sonuç verdi. Ama şimdi bu arenaya çıkınca markete teklif getirdiler. Normalde yoktu bu teklifler. Ben arena yükseldikçe karşıma çıkmaya başladı. Ama ben bunlara para yatırmayacağım arkadaşlar. Yani zorunda kalmadıkça. Onun dışında çok pahalı ya. 1600 lira falan verilmez arkadaşlar. O zaman devam edelim sıralamada. Adam maçı bıraktı. Bunu neden yapıyorlar bilmiyorum bu arada. Bilen varsa yorumlara yazsın. Çünkü kupa kaybediyorsunuz bu kupalarda falan. Neyse ilginç, teşekkür edelim bari. <laughs> Sağ olsun, yükseldik sıralamada. Köprüden mızraklı Goblin açılış hamlesiyle başlayalım. Bu arada yarınki videoda Goblin makinesiyle kasarız yükseklere. Hemen köstebek artı Goblin'e saldıralım. Çünkü Kıvılcım önünü destekleme iksir kalmayacak. Hayır, o olmaz. Bu kartı görmek istemiyorum. Dibindeki şeye nasıl roket atıyor ya? Ölmüş karta roket atıyor. Sırf roket atmak istediği için. Yok, hiçbir şey yapamam buna. Birazcık Goblin lanetiyle yumuşatalım, daha fazla hasar yesinler. Yok ya arkadaşlar. <laughs> Ya bir şey yapamazdım. Ne kartmış arkadaş. Ben de açtım, mutluyum. Kullanacağım önümüzdeki videoda. Söz kullanacağım ya. Hatta belki dayanamayıp bu videoda kullanabilirim. Vay arkadaş. Comeback atmaya çalışalım. Köstebek sallayalım şöyle. Beklenmedik pozisyonu attım. Mızraklı da sallayalım bari, belki vurur. Güzel vurduk. Bu arada arkadaşlar bu yeni kartı tutamama sebebimiz daha nasıl tutacağımız, hangi kartla oynamamız gerektiğini bilmiyoruz ama ben galiba anladım. Bu yeni karta karşı yakın menzilden oynayacaksınız. Mesela Oduncu, işte Pekka gibi kartlar. Mesela şöyle Valkür bile savunabilir bu yeni kartı.
Mommy loves you.
3 taç oynayacağım diye maçı satıyor şu anda. Tamam ya, comeback geliyor arkadaşlar. Bu adam çok satarak oynuyor. O zaman bu maçta elimizde Valkür saklamamız lazımdı yeni kartı tutmak için. Beraber öğreneceğiz arkadaşlar. Beraber bu kartı nasıl tutacağımızı öğreneceğiz ve başaracağız. Haydi bakalım. Adam bu arada bayağı sattı yani biliyorsunuz. O yüzden buradan comeback atmamak olmaz. 2x'e girdik ve biz öndeyiz. Tesla'yı dikelim. Bakalım ne atacak. Oraya harika zehir, 4 şey birden vuruyor. Bir de Goblin laneti atarsak zehirden daha fazla etkilenir. Goblin makinesi atacak bence yakında, dikkatli olmamız lazım. Desteği döndürelim. Bir daha zehir artı yeni büyü atalım. Oh, yeni büyü hile. Oh, çok iyi tuttuk. Bir tane bile vuramadı. Tesla'mızı dikelim. Şu an bayağı bir öndeyiz. O yüzden defans yaparsak kazanırız bu maçı.
Green goblins
Şöyle goblinlerimizi gönderelim biz de. Zehirle vuralım. Valkyrie'ye doğru çekelim. Yalnız ikidir şu goblin makinesini çok güzel tutuyoruz. Bir daha Tesla dikeceğim. Haydi comeback geliyor. Aman diyeyim, kulede patlayacak. Neyse önemli değil. Bayağı bir kârdayız. Köstebek sallayalım. Ortadan goblin yıkıcıyla vuracağım. Bir de goblin laneti. Ve kazandık. Goblinlerle direkt başlayalım. Goblinleri normal pozisyondan bir kare sağa veya sola atarsanız daha fazla vuruyor kuleye giderse. Bu da ufak bir detay. Bir daha Tesla dikelim. Bence bu goblin yıkıcı kartı yarı atak kartı sayılır. Dev goblin görünce kartlarımızla savunuyoruz. En azından 1x'te bu çok önemli bir şey. Tamam, kartlarımız yığıldı şimdi. Bir de köstebek sallayalım çünkü goblin yıkıcıyla çok güzel gidiyor. Eyvah, yine şu geldi. Elimizde Valkür yok. Eyvah eyvah. Dibine goblin atalım bari. Tek atamıyor goblinlere. Hayır.
Green is my favorite color.
Hayır, bir daha fırlattı. Dev goblin ölmeyecek.
Behold, my delightfully devious darlings.
Yok arkadaşlar, yakalandık. Sırf elimizden Valkür çıkarttığımız için yakalandık orada. Ama bundan sonra ben de Goblin makinesi alıyorum. Hadi bakalım son maçımızı Goblin makinesiyle yapalım. Rakip bol şans diyor. Biz de bol şans diyelim. Arkadaşlar Goblin makinesini elektro devre kullanmak çok güzel olacak. Şimdi bunu deneyeceğiz. Bu arada artık hepimiz için bir ders oldu. Goblin makinesine karşı yakın menzil kartımızı saklamamız lazımmış. Bu çıkarım yaptık. Bakın daha Goblin makinesinin ilk gün oyundaki. Hızlı hızlı taktikleri öğreneceğiz. Desteği çevirmek için Goblin laneti attım. Diğer kartlarımız pahalı diye. Şimdi kulemizi tek atacak. En ucuz kartımız top. 10 dikelim. Bu arada Goblin makinesine anti bir kart daha söyleyeceğim. Elektro dev. Çarpıldığı için roket fırlatamıyor Goblin makinesi. Zaten eninde sonunda göreceksiniz yani önümüzdeki videolarda da. Roket fırlatalım oraya. Fena değil. Daha iyi bir performans bekliyordum ama keşin özelliğini basınca yapacak bir şey yok. Şimdi Anka'mız orada giderken Anka boş gönderilmez. O yüzden önüne elektrodev bırakalım. Goblin laneti atalım, keşiş zayıflasın. Fena vuracağız. Aha, kuleyi neredeyse aldık. Evrimi bombacı burada yedirtmeyeceğim. İksire ihtiyacımız var. Goblin makinesiyle roket fırlatalım. Geriye doğru çekeceğim, o kuleyi vermeyeceğim. Aha, geriye çektim diye roket fırlatıyor. Canavar ya. Bence akıntıyı arkamızda alıp kupa kasmamız lazım. Akıntı dediğim yeni kartlar. Şöyle bir evrimi bombacı yedirtelim köprüden. Gene arkaya roket fırlat. Önüne bir elektrodev sağlayalım. Haydi bakalım. Merak eden o combo. Aldık kuleyi aldık. Bu sezon ana destem elektrodev olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Tabi zamanla her şey olabilir. Şöyle Goblin laneti atalım. Hemen eriyor zaten kartlar. <laughs> Vay be. Evet, artık yeni kartlara çok daha fazla hakimiz. İlk günümüz böyleydi. Goblin yolunda siz de oynayabilirsiniz bu destelerle arkadaşlar. Haydi bakalım kaçıncı olmuşuz. Ve Goblin yolunda dünyada 40. olmuşuz. Her gün 17'de görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.